Hatay'da deprem oldu baba.
Ne ne tamam. Daniel hier. Korkma, okay?
Ve kimse yetişmedi. Hiç kimse.
Bunun açıklaması yok. Bunun açıklaması, biz bu kadar kimsesiz değildik ya.
Hala bulunmayan yüzlerce kayıp, insanlık adına koca bir ayıp. Biri acımızı bizi yok sayıp hiddetle söverken siz neredeydiniz?
İsyan en temel haktır. Eğer sizi ölüme mahkum ediyorlarsa en temel hakkınızı kullanmaktan çekinmeyin.
Toplam beş yüz elli öğrenciye eğitim veriyoruz gün içinde burada.
Hiç kimsenin gitmesini istemiyoruz. Bunlar bizim topraklarımız.
Biz burada bir Babil Kulesi gibi duracağız ve bütün güzel insanları etrafımızda birleştireceğiz.